Evet sayın seyirciler, şu anda motelin önündeki Felicia Bank'tan bildiriyoruz. Şu anda bir vezne soygunu gerçekleşiyor. Arkamızda çok fazla, daha doğrusu benim arkamda çok fazla polis ekibi var ve soyguncuların sesleri geliyor. Soyguncuların talebini şahsen ben kendim duydum. Helikopter istemediklerini söylediler. Aynı zamanda arkamızda ne kadar polis ekibi olduğunu belirtelim. 3 tane polis ekibi ve soyguncuların tahminen kullandığı siyah bir Banshee araç var. İçeride kaç kişi olduğunu tam olarak göremiyorum. Tunç, sen görebiliyor musun?
2.
Evet arkadaşlar, ben
İçeride 2 kişi var. Tahminen de bir rehine olmakla birlikte 3 kişiler içeride.
sabaha kadar vakti gidiyor ve yoğun bir şekilde yaşıyoruz.
Büyük ihtimalle şahıslar ağır silahlı olarak polislere meydan okuyor. Umarım polisler buradan herhangi bir kişi yaralanmadan çıkabilir ve herkes evlerine gece uyuyarak gidebilir.
Şehir Evet, benim ismim Selim. Ne alaka?
Ben Agah Sarıkan, kameramanım Tunç Özdemir, size motel önündeki Felicia Bank'tan bildiriyoruz.
Ben bazen evet.
İyi günlerde kalın. Evet sayın seyirciler, şu anda soyguncular ileride gidiyor.
Çekme Agah, çekme.
Şahıslar benim ismimi biliyor, herkesin ismini biliyor. Kim bunlar? Size söylüyorum, kim bunlar efendim? Ben Agah Sarıkan, Tunç Özdemir, size Felicia Bank'tan bildiriyoruz. İyi günlerde kalın. Evet sayın seyirciler, şu anda tekrardan Felicia Bank'ın önünden bildiriyoruz. Yanımızda Melih Talkıran var. Melih Talkıran kendisi az önce iki kişi tarafından soygun için rehin alındı. Melih Bey merhaba.
Evet. Merhaba abi.
İçerideki durumla alakalı bize bir bilgi verebilir misin? Nasıl bir durum vardı?
Gayet motelde durunca rehin aldılar. Kişi bulamayınca. Tek ben.
Anladım. Peki içeride size nasıl davrandılar?
Hiçbir şekilde davranmadılar. Direkt teslim dizüstlerimin üstüne çöktüm. Bu kadar.
Evet.
Telefonu aldılar abi.
Telefonunuzu aldılar. Peki size kötü davrandılar mı efendim?
Yok.
Hiçbir şekilde kötü davranmadılar.
Evet.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz üzere daha önce de röportaj yaptığımız bir şahıs bize aynı bildirimde bulundu. Peki bu soyguncuların derdi nedir? Madem insanlara bu kadar iyi davranıyorlar, neden çalışmıyorlar? Neden topluma yararlı bir birey olmuyorlar?
İşte.
Sizin bir...
Bilmiyorum. Daha kolay para kazanmak için soyuyorlardı.
Evet.
Öyle diyebilirim.
Evet. Peki efendim, sayın seyirciler, size söylüyorum. Sizin daha iyi bir fikriniz varsa altta göreceğiniz sosyal medya hesaplarınızdan bize bildirin lütfen. Görüşleriniz bizim için önemli. Ben Agah Sarıkan, kameramanım Tunç Özdemir, yanımda ise Melih Dalkıran var. Teşekkürler. İyi günler.
Bir şey daha. İyi günler.
Pişman mısınız efendim?
Pişmanım.
Bence diğer gözünüzü de
Pişmansınız.
Pişmanım.
kaybetmemek için yapmayın.
Kimlerin gözü kayboldu efendim?
Yapmayın arkadaşlar.
Sizin onu niye
Pişmanım.
Sakin olun.
takıyorsunuz?
Bir daha yapmayacağım Agah.
Siz kimsiniz efendim? Kimliğiniz nedir?
Babanım ben.
Babam mı?
Bunu söylemek zorunda değil beyefendi.
Babam Ankara'da efendim.
Adım baban oğlum.
Soruyorum sadece.
İlerleriz.
Sadece soruyorum efendim.
Lan adım baban adım.
Agah Bey, ben size kayıt dışı bir soru sorabilir miyim?
Okey, daha fazla kızıştırmayalım olayları.
Agah Bey, bir soru sorabilir miyim? Bu lütfen kayıt. Agah Bey, konuşamıyorsunuz. Ses telleriniz boku yedi.
Evet sayın seyirciler, şu anda Rockford Hills'in oradaki kuyumcu soygunundayız. Şu anda kuyumcu soyuluyor. Peki neden soyuluyor? Kimler tarafından soyuluyor? Şu an elimizde hiçbir bilgi yok. Lakin içeride bir tane kapının girişinde bir araç ve bölgenin çevresinde de bir oldukça yoğun bir polis ekibi dolaşıyor. Şu an girişte sadece bir tane polis ekibi görülüyor. Yakında daha detaylı bir görüntü sağlayacağız size. Şu anda içeride kaç kişiler, ne durumdalar, rehine var mı? Hiçbir bilgimiz yok. Ama olabildiğince hem rehineyle hem de polislerle röportaj yapmak durumundayız. Şu anda bir ekip daha istikametine ilerliyor ve şu anda kuyumcudalar onlar da. Şimdi bir gidip onlardan bir röportaj alacağız. Kaç kişiler, rehine var mı, sağlık durumları nasıl, bunun hakkında bilgi alacağız. Teşekkür ederiz. Ben Agah Sarıkan, kameramanım Tunç Özdemir. Rockford Hills'den bildiriyoruz efendim. Ve sayın seyirciler, şu anda Rockford Hills'den bildiriyoruz. Zanlılar şu anda bir rehine, iki tane rehineyi dışarı bıraktılar. Ve dışarı çıkmak için, çıkış sağlamak için bekliyorlar. Evet, şu anda çıkış sağlıyorlar. Polis güçleri tetikte ve şahıslar çıktı.
Harun 1'e geç.
Evet, bir tane motorize ekip, iki tane de normal ekiple birlikte üçüncü oldu efendim. İlerliyorlar. Lütfen dışarı çıkarken, evinizden çıkarken, motor odanızdan çıkarken sağınıza solunuza bakmayın efendim. Ben Agah Sarıkan, kameramanım Tunç Özdemir. Size Rockford Hills'ten bildirdik. Sağlıcakla kalın. Evet sayın seyirciler, şu anda az önce soyulan kuyumcunun yanındayız, önündeyiz hatta. Yanımızda rehineler var. Efendim sizin isminiz nedir?
Benim adım Palyaço.
Alper'cim, gerçek ismini söyler misin?
Ya. Alper.
Soyadınız ismi efendim.
Bıçak.
Alper Bıçak ve siz efendim.
<laughs>
Enis Tunç.
Edis Tunç mu?
Enis Tunç.
Enis Tunç efendim. Efendim içeride neler oldu bize anlatabilir misiniz?
Ben görmedim. Arkam dönüktü. Bana şaka dediler.
Evet.
Gerçekmiş. Palyaçoyla bir daha konuşmayı planlıyorum.
Ah.
Peki efendim, size iyi yahut kötü davrandılar mı?
Ama benim eşyalarımı aldı. Sonra dedi ki şuraya bırakacağım, alırsın çıkınca dedi. Polisler benim eşyalarımı almış.
Onu polis aldı.
Benim eşyalarım onlar yüzünden polisler aldı. Ben şikayetçiyim.
Efendim PD'ye en kısa zamanda gidip eşyalarınızı geri alabilirsiniz. Peki efendim, size bir kötü davranışta bulundular mı?
Kel dediler bana. Dalga geçtiler benimle.
Geldiler.
<laughs>
Dediler ki hayatındaki en büyük isteği ne olabilir dediler. Sonra dediler ki saç ektirmek dediler.
Evet.
Kliniğim var dedim, inanmadılar.
Evet. Evet.
Ama çok komiklerdi. Benim esprilerime de güldüler sağ olsunlar. <laughs>
Evet sayın seyirciler, şu anda size tekrardan bildiriyorum. Rockford Hills'ten bildiriyoruz. Ve oldukça kötü insanlar oldukları aşikar. Kaç kişilerdi efendim?
4.
Dert.
4 kişilerdi ve size acımasızca şiddet uygulayarak hem sözlü hem de fiziksel sizi buraya kadar getirdiler değil mi? Siz nerede soyuldunuz efendim?
Evet.
Nerede aldılar sizi?
Tam şuram çok acıyor.
Parktaydık en son.
Şuram. Ha.
Birbirimize numara yapıyorduk.
Ha, şehir meydanındaki parktaydık. <laughs>
Evet, evet. Çok üzgünüz. Evet sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz üzere toplumda yer kazanmış iki kişi de yanımda ve kendileri hem fiziksel hem de duygusal olarak oldukça incinmişler. Kendilerine sağlık diliyoruz. Olabildiğince iyi davranmaları gerekiyor bu şahıslara. Topluma tekrardan kazanılması gerekiyor. Hem soyulanlar hem de bu şahıslar oldukça travmatik şeyler yaşamışlar. Ben Agah Sarıkan, kameramanım Tunç Özdemir. Size Rockford Hills'den bildirdik. Az önce kuyumcu soyuldu. İyi günler. Evet sayın seyirciler, şu anda Court Center'da bildiriyoruz. Yukarıda bir çatışma süre geliyor. Yaklaşık 10-15 dakikadır polis güçleriyle tam olarak adlandıramayacağımız şahıslar çatışmadalar. Bunun sorgulamasını, röportajını yapmak için Mutlu Bey ile birlikteyiz. Mutlu Bey, yukarıda neler oluyor? Bize anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle bir mücevher soygunu çıkışı şahıslar araçıyla kaçmaya başladı. Daha sonrasında buraya geldiler.
Evet.
Böyle geniş çaplı konumlanma aldıktan sonra çatışmaya başladılar. Şu anda bölgede çatışma devam ediyor. Ekibimizin hepsi orada.
Evet.
İnşallah kazanacağız ve onları tıkayacağız.
Umarım efendim. Peki bu şahıslar kimler olabilir? Yaklaşık 4 kişi olduklarını, tam olarak 4 kişi olduklarını biliyoruz. Bir kimlik tahmini yapabilir misiniz?
Ne demem gerek?
Yapamazsınız.
Ha, evet. Yok, yapamam çünkü yani nereden bileyim, gerek yok.
Yapamazsınız çünkü evet. Efendim peki buradaki seyircilerimize bildirmek istediğiniz bir şey var mı?
Özellikle çocukları söylüyorum. Buradan gördüklerini vesaire asla oyun dahil hiçbir şey de uygulamasınlar. Yok yani, yazıktır, günahtır.
Evet sayın seyirciler, duydunuz.
Görüyorsunuz yani.
Duydunuz. Mutlu Bey buradan çok önemli bilgilendirmeler yaptı bize. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani benim burada durma sebebim arkadaşlarım yaralanırsa onları taşımak, sevk etmek. Yani böyle bir durumda burada bekliyorum ve size röportaj veriyorum. Lütfen yani dediklerimi kale alın.
Tabii ki, tabii ki efendim, tabii ki. Efendim, Court Center'dan bildiriyoruz, tekrar ediyorum. Mücevher soygunu çıkışı şahıslar buraya geldi. 4 kişi olarak PD'ye daldılar. PD'ye daldılar diyorum çünkü bu bir terörist eylemdir efendim. Bu anarşi artık bir söz konusu bulsun.
Hı hı. Pardon.
Buradaki zulümler, bu PD'ye yapılan zulümler bitsin. Bizim vergilerimiz bu şahısların can güvenlikleri için gidiyor. Peki bu şahıslar ne yapıyor efendim?
Soygun yapıyorlar.
Gördüğünüz gibi yukarıda bildiğin yani ağzımda bir şey var ama çıkartmak istemiyorum ağzımdaki baklavayı. Yani anladınız siz.
Efendim yukarısı bir cehennem. Cehennem.
Cehennem yani dibi.
Biz de bir ateş aldık ve şu anda tekrar ediyorum Card Center'dan bildiriyoruz. Ben Agah Sarıkan, kameramanım Tunç Özdemir. Size Call Center'dan bildirdik. Efendim lütfen sağınıza solunuza bakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.
Umarım bunun bir açıklaması vardır Ateş.
Merhaba memur hanım.
İşini doğru Her şey Güven Avcı'nın hatası, öyle yazarsınız abi.
Bir röportaj yapar mısınız?
Ateş versin röportajı.
Efendim bir röportaj yapabilir misiniz bizimle?
Okey, şöyle diyeyim. Kayseri mantısı yiyordum bu olay olurken. Ve sarımsak yoktu içinde çünkü sarımsaklı olunca bok oluyor biliyorsunuz.
Efendim metaforik konuşmazsak lütfen.
Ya gerçekten Kayseri mantısı yiyordum ama sarımsaksızdı çünkü sarımsaklı bok oluyor.
Efendim bir çatışma yaşadınız. Şokunuzu gayet net anlayabiliyorum ama biraz daha açık konuşur musunuz?
Yani sarımsaksız Kayseri mantısı yiyordum çünkü sarımsaksız olur. Daha sonrasında mesaiye başladım.
Basın beyler, ben de konuşabilir miyim? Kendisi
Benle röportaj yapıyorlar şu an, izin verirsen.
Çatışmaya dahil değildi. Biz yaralıyken geldi.
Okey, şu an röportaj yapıyoruz.
Evet, ben de röportaja dahil oldum.
Evet.
Okey, devam ediyorum. Yemek yiyordum.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Yemekle meşguldü.
Mesaiye geri döndükten sonra desteğe ihtiyaç olduklarını söylediler. Ben de gelip yardım ettim.
Yok.
Efendim, şimdi öncelikle bu bir ulusal kanal ve halkımızın bu tür çatışmaları görmesini istemeyiz.
Kahraman benim, evet.
Lütfen herkes size teker teker konuşsun.
Evet.
Yani.
Tabii çatışmada kendisi yoktu.
Evet, sıra bendeydi. Zeynep sonradan geldin, o yüzden devam edeyim.
Yok, çatışmada kendisi olmadığı için olayla bir bilgisi de yok.
Okey, sıra bendeydi.
Alakası da yok.
Tamam.
Ben röportajı verebilirim.
Agah Bey, benle röportaj yapıyordunuz lütfen.
Ben anneme selam yollamak istiyorum.
Abi,
Yeni çatışmadan çıktım.
Evet. Efendim siz en son sarımsaklı
Çok iyi kızınız, turp gibi.
Maşallah, bir boka yaramıyor
mantıda kaldınız. Hanımefendi sizinle devam edelim. Neler yaşadınız?
Sarımsaksız, sarımsaklı yenmez o.
Biz mi? Öncesinde şahıslar olay yerine erken ulaştılar.
Evet.
Sonra biz etraflarını sarmaya çalıştık. Çıkabilecekleri merdivenlere baktık.
Niye?
Bazı yerlere çıktık, bazı yerlere çıkamadık. Bazı yerlerde polis memurları yaralandı. Ama bu olaydan da sağ salim çıkmayı başardık.
Birinci hata.
Evet, kazanamayacaksınız arkadaşlar.
Evet. Siz direkt soygunculara söylüyorsunuz değil mi?
Hı hı. Evet.
Bir mesaj verecek misiniz onlara?
Evet, kazanamayacaklarını söylüyorum.
Evet sayın seyirciler.
Cebimizi de kurcalamayı bırakın artık.
Neyiniz efendim?
Haberleri okumadılar mı acaba? Çok merak ediyorum. Ceplerimizi kurcalayanların sonu iyi bitmiyor.
Evet. Evet sayın seyirciler.
Siz de 25 bin dolar para cezası ve 250 ay hapis yatmak istemiyorsanız ceplerimizi kurcalamayın. Ben bu kadar.
Ayrıca bu benim mesaide olmadığımı söyleyen polisi öğrenmek istiyorum artık. O numara mesaj atarsanız para da verebilirim, haberiniz olsun.
Kolay gelsin herkese.
Merhaba sayın seyirciler. Şu anda PD'nin önündeyiz. Yanımızda Canan Memur var. Canan Memur bize Court Center'da dün yaşananlarla alakalı bir bilgilendirmede bulunacak. Merhaba Canan Hanım.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Dün neler yaşandı? Hislerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Dün yani aslında zaman zaman başımıza hep gelen bir şey. Zaman zaman değil, hep gelen bir şey. Yani ölümün eşiğinden dönüyoruz. Sağ olsun meslektaşlarımız bizi kurtarıyor. Efendim, evet.
Evet, peki dün neler yaşadınız efendim?
Dün
Neler hissettiniz?
neler hissettim? Zaten çok yoğun birkaç gün geçiriyorum. Duygusal anlamda hem de fiziksel anlamda.
Evet.
Çok garip olaylar yaşadım. Adam önümde sanarken meğersem arkamdanmış. Hatta tepemdeymiş adam. Öyle. Yani neye uğradığımı şaşırdım. Ondan önceki günde mesela gideceğim sandım artık. Artık buraları terk edeceğim sandım. Ruhen.
Bir dakika, dışarı çıkmayı intikal ediyoruz.
Ama işte çok şükür buradayız. Ne yapıyorsunuz?
Ağlayasım geldi çok.
<clears throat> Yok lütfen.
Çok kusura bakmayın sayın seyirciler.
Çok iyiyiz. <clears throat>
Yani çok candan ve kelime oyunu yapıyorum burada. Çok histerik konuştunuz. Gerçekten neler diyeceğimi bilemiyorum. Efendim peki şimdi orada bir çatışma olduğunu bilerek gittiniz, yanlış mıyım?
Ben de. <clears throat> Yok olumsuz. Şimdi öncelikle yani biz nereye gittiğimizi bilmiyoruz hiçbir zaman. Artık bizi Allah ne yazdıysa alnımızda oraya gidiyoruz.
Evet.
Öncelikle evet.
Efendim duygusal anlamda anladığımız kadarıyla bir çöküşteyiz. Bu bizi hiç ilgilendirmiyor ama şöyle diyeyim. O vakitte, o çatışmada neler düşündünüz?
Dedim ki şimdi ben komiser yardımcısıyım. Yanımızda bir sürü memur var, stajyer var. Dedim ki onların hayatlarını kurtarmamız lazım.
Evet.
Onların başına bir şey gelmesin. Çünkü bizim geleceğimiz onlar. O yüzden kendimi çok adadım.
Evet.
Fakat başaramadım yani. <clears throat>
Evet. Evet, sayın seyirciler, gördüğünüz üzere Canan Memur da oldukça ağır bir şekilde etkilenmiş, travmatik şekilde ve kendisine de hakkıdır. Oldukça da gergin şu an kendisi. Ayrıyeten üzüntümüzü de paylaşıyoruz efendim bilginize. Şimdilik size veda etmek durumundayız. Ben Agah Sarıkan, kameramanım Tunç Özdemir. Bu umarım ise Ali Bey. İyi günlerde kalın. Evinizden çıkarken sağınıza solunuza bakmayı unutmayın efendim.